Hayret, yayın donmadı ya. Neden? Ya güncelleme oldu.
Sen varken sırtımız yere gelmez Sage.
Bilgisayarı demek ki yeniden başlatmadım ya.
Dolduruyorum.
Ondan sonra daha donmadı. Demek ki bu güncelleme işe yaradı ya. Güzel oldu bu. Eğer donmasa bu programı kullanacağım. Yoksa değiştirecektim. Evet. Karpuz Limited Şirket AŞ.
Dolduruyorum.
İçeriği komple kapat.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Ses yapmamam lazım ya.
Killjoy gel.
Spike B'de düştü.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaptım Spike'ı.
Arkanda.
Abi arkamda arkamda arkamda.
Abi önlü arkalı dalmışlar ya. Ne çabuk öldünüz ya siz.
Arkadayım.
O Killjoy'un numaralarını biliyorum.
Ya adam koştura koştura gitti içeri adam.
O da benimkileri tabii.
Ulan hiç, niye ses yapıyorsun ki anlamıyorum ya.
Sonunda gerçek bir.
Sessiz gitmesi lazım ki adam koşarak gitti ya resmen. Adam orada pusmuş onu bekliyordu abi. Koşa koşa gitti önümden. Tek yedi. Abi biz niye hep burayı zorluyoruz?
Hadi burası. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ha? Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Gel. Gel gel.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Bu bayat taktiklerle bir yere kadar tabii.
Ayrılmamamız lazım ya.
Avantajı yakaladık mı gerisi yokuş aşağı.
Sağ taraf.
Duman atıyorum.
Burası.
Ne görecekler?
İşareti burada.
Gözlerini kapatalım.
Yerinde.
Savunan başlangıcında düşman. Bir düşman kaldı.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
En sağdan girelim, en solu kapat. Gel gel. Duydun mu? En sağdan girelim, sen en solu kapat. Biz oradan geldiğimizi zannetsinler.
Köşelere dikkat. Silah var.
Duman indi.
Ne görecekler?
Gözcü yerleştiriliyor.
İyileş.
Hadi biraz hareket.
87 Killjoy.
Oha. Şeyden geliyor arkadan. Lambadan.
Hop yukarı.
Teleport at.
Hop. Sen nereye?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Aynı taktik.
Reyna Vandal atsana.
Alacaksınız, alacak mısın, atayım mı?
Thank you.
Bu senin
Oğlum sen hiç ölmüyor musun? Kazanın arkasında.
A'da düştü.
Bekle. Gel, gel Reyna gel. Reyna.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Gerek yok adam.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Tamam.
Dikkat.
Senin için şükret.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Bu sefer tam tersi.
Burası. Burası. Yakıyoruz ha.
Gözcü yerleştirildi. Dolduruyorum.
Sage var mı?
B'de düşman görüldü.
Kendim attım ya.
Gözlerini kapatalım.
Onu bir dahaki sefere kurduğu zaman herkesin görebileceği bir yere kur abi.
Tamam.
Yani bu tarafa falan kurarsan oradan daha rahat tutarsın.
Ping ping ya. Uf ya. Short.
İkisi de mi?
Uzun bakıyorum ben.
Bridge.
Dikkat!
Gel teleport.
AFK'ları var, haberiniz olsun.
Tamam.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Silah burada. Silah burada.
Şeyi kapat. O balkonu var ya, balkonu kapat oradan.
Arkandayım.
Killjoy B git be.
Kaçış yok.
Lan.
Burası.
Kuvvet işareti. Efta!
Dönelim.
Beyler az bekleyin, arkalıyorum, arkaladım.
Hadi biraz hareket.
Gözcü yerleştiriliyor.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arka arka.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Da yorulmasaydın keşke.
Dolduruyorum.
Adamın içinden geçtim lan.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Ben yoruldum hayat.
Orada. Yardım edin.
Reyna atiste.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Solu komple kapat diyeceğim de.
Götte ne var?
Gözlerini kapatın.
A temiz gibi.
Böcek.
Oraya kur, oraya kur. Arka, ha. Güzel.
Yukarı.
Kijo 72 yedi. Kendi base'inden geliyor.
Geliyor. Kaçın bence.
Nereden gördün ya?
Ama ben de topuna sıkıyorum.
Bir düşman kaldı.
Kanka o 72 yedi.
İyiydi. Çok iyi.
Ben de 99 vurdum.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Ne yap biliyor musun? Git A'yı kapat. Görünen bir yeri kapat. Sonra öbür tarafa girelim. B'ye girelim. Ama herkes şeye giriyor. A'ya giriyor. Neyse biz de A'ya gidelim.
Hadi.
O adamların iki AFK'sı var.
Sarmal bomba
Harbi mi?
Aynen öyle.
Duman indi.
Bekle ben gireyim önce.
Duman indi.
Spike alsaydınız keşke.
Spike kimse almadı mı? İnanmıyorum ya. Koş Spike al. Koş koş koş.
Dur abi dur abi dur abi, adam var.
Burası.
Adam var burada.
Kaçış yok.
Ya senin Allah belanı versin ya. Spike için geri dönüyoruz ya.
Yine aynı yerden geliyor bu yavşak, ne aldı beni ya. Kendi base'i, kendi base'i.
Karpuz onu isterim.
Beşli bela.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu.
Abi sat. Sat abi onu, sağ bunu satın. Sat abi sat sat.
Neredesin?
2 APK var zaten, hızlı girelim istiyorsanız.
Oğlum 5'e 3 atıyorsun.
İleri.
Burası.
Arkadan geldi sana. Arkaya bak.
Bir düşman kaldı.
Abi adam ısrarla aynı yerde beni aldı. 3 oldu ya.
Baktım.
Ayrılmayalım ya. Ayrılmayalım, ayrılmayalım. Gelin gelin. Hepimiz bir yere gidelim.
Dolduruyorum.
Burası.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Ne görecekler ki?
Geliyor. Kaçın bence.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oğlum skill'imi bile kullanmıyorum ha.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Tarafı erken değiştirdim.
Ben operatörü boşuna mı aldım ya?
Lan.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oo bu ne ya? Bırakıyorum ben bu operatörü.
Ekmek arası kaşar oldu ya.
Taraf değiştiriliyor.
Hadi başlayalım artık. Teçhizat lazım. Yük kalmadı.
Ben çıktıktan sonra duvar.
Dimdik ayaktayız.
Burası.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
69.
Beşli bela.
Oğlum yazık ya.
Eşya da atılmaz ki arkadaş.
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Hemen bitirelim bari.
Beste edemiyor garibim. Lan ne dumanı, dumana buna gerek yok. Sessiz yürüyelim de. Ölmeyelim.
Duman atıyorum.
Taret gitti. B'de düşman görüldü. Burası.
Oy, ikimizi birden aldı lan. İkimiz aynı anda çıktık ya.
Biri uzundan geliyor.
Taretimiz gitti.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Teleport.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Görmedim ya.
Başın öne eğilmesin.
Ama orayı da pusmazsın şimdi yani.
Biz Valorant. Biz savaşçıyız.
Teçhizat lazım.
Biri şuradan geliyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Vandal uzundan geliyor.
Kaçış yok.
Sarmal bomba yolda.
Geliyor. Kaçın bence.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne bileyim anlamadım.
Gücünüzü toplayın.
Adamlar gaza geldi.
Bir savaş daha var.
<laughs>
<laughs>
Kanka ben ulti açıp C atıp giriyorum direkt.
Bak biri bende uzuna gelsin. Uzuna gel. Kijo gel.
Kankam direkt dalalım. Arkadan. Ama çok sessiz olalım. Sen o teleportun önünü kapatabilirsen kapat.
Duman atıyorum.
Bak.
Harika.
52 vurdum ben.
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Aga bu adam beni ısrarla vuruyor.
Yavaş.
Döndü.
Adam TP attı.
Phoenix. Helal helal. Bak şimdi öldürecek.
Spike yerleştirildi.
Bir önce adam aldım.
Yük kalmadı.
Kesin C'ye attı.
Hop girdi.
Kaçın bence.
Bence basarsanız alırsınız ya.
Hamama yapmış olabilir.
Son oyun.
Bir de patladı bak.
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Arkadaşlara soğuk su getir.